Olimpos yolculuğunun sonunda Türkiye'nin, hatta bence dünyanın en güzel, e, yol manzaraları sunan o Olimpos Kaş yolundan geçerek şu an Kaş'a vardık. Asıl Kaş manzara noktası farklı noktada, farklı yerde ama biz burada da durmak istedik. Çünkü hem, e, Meis manzaramız var arkada hem de Kaş manzaramız var. Bence şu an çok, çok güzel bir noktada durduk. Manzaraya bakmaya doyamıyoruz ama çok fazla durmayacağız çünkü bir an önce otelimize gitmemiz gerekiyor. Hemen şu arkamda görmüş olduğumuz yer, e, Yarımada, Çukurbağ Yarımadası. Bizim kalacağımız yer orada. Eğer villa tarzı konaklama istiyorsanız Kaş'ta Çukurbağ Yarımadası'nı tavsiye ediyorum. Çünkü orada daha çok villalar var. Ama hani daha kalabalık olsun, daha eğlenceli olsun derseniz Kaş merkezde kalabilirsiniz. Biz geçen seneden bu yana Çukurbağ Yarımadası'nda kalmayı tercih ediyoruz. Ve şimdi manzaraya doyalım, sonra da Çukurbağ Yarımadası'na doğru yol alalım.
İnsan bir merhaba der Neslihan ya.
<laughs> Oo, villa turu mu yapıyoruz?
Uzun, uzun zamandır görüşmüyorduk.
<laughs>
Girişten sonra böyle kocaman bir mutfağımız var, bizi karşılıyor. Oldukça kullanışlı. Tezgahımıza kadar var. Buzdolabımız oldukça büyük ve kocaman bir salon. Aslında kocaman L C D televizyon bile var. Koltuk takımımız, yemek takımımız var. Hele bir klima var. Hamam gibi yapıyor söyleyeyim. En kalitesini almış. Allah razı olsun kim aldıysa. Tabii olay evin içi değil. Yani evin içinde oturmaya gelmediğimize göre kocaman Kaş'a. Mevzu budur arkadaşlar. Kedi. Bu villa hizmetinin içinde mutlaka olmazsa olmaz. Kedi var yani. Kedisiz olmaz değil mi kızım? He? Yedin yedin semirdin kimdir? Havuzumuz. Normalde atlardım da sizin için. Yani daha erken.
Bakın yine hırsızlık peşindesin.
Yok lan bizim bahçemiş. Ben de korktum.
Bizim bahçe miymiş?
Ha bak.
O zaman al canım, dal ağaca.
Bizim. Bak şunu koymuşsunuz. Giremiyorum. Rahat rahat dalamıyorum. Dalışımı engelliyorsunuz. Heh, şimdi oldu bak. Keyfim yerine geldi.
Şöyle güzellerinden al, evet sarılarından al.
Bak en güzeli düştü.
Ay gitti, en güzeli gitti ya.
Neslihan sen niye bir uğursuzluk yapıyorsun bana şimdi ya? Niye böyle yaptın ha? Bak tane. Bak bunu senin için koparıyorum Neslihan. En güzelinden. Hmm.
Herkes şu an keyiften dört köşe.
Evet.
Öyle değil mi?
Be, be- beni, beni sakın çekme.
Ya biz hep dört köşeyiz.
Şu arkadaş ilk defa muz yiyor.
<laughs> Şu arkadaşı çekmeyin. Zaten muz yemeyi, yeme muz yemeyi de bilmiyormuş.
Tamam çekmiyorum onu, es geçtim onu. Dur muz yerken çekeyim.
Beni, beni çekme.
Ay karıştırdım. <laughs>
Kaş'ta dondurmalı ye... <laughs> Kaş'ta dondurma yemenin <coughs> Kaş'ta dondurma yemenin keyfi başka nesi?
Çok başka.
Kusuyorlar şu anda, kusuyorlar.
Ya Kaş'ta dondurma yiyoruz da biz. Yani demek istediğimiz buydu sadece. Biz dondurma yiyoruz şu anda. Kaş'a geliyorsunuz, dondurmanızı yiyorsunuz. Kaş'tan tavsiye edilecek şeyler var ya. Biz sadece <laughs> dondurma tavsiye ediyoruz.
Biz sadece dondurma tavsiye ediyoruz ancak. Ya çünkü bizim Kaş'a kaçıncı gelişimiz? Her sene geliyoruz neredeyse.
İlk gelişimiz.
Hatta geçen sene iki kere
Ama her seferinde ilk yaptığımız şey dondurma yemek.
Geçen sene iki kere geldik hatta. Buraya iyice alıştık buraya. Yazımızı bol bol geçirmeye çalışıyoruz burada. Niye? Çünkü burası Türkiye'nin en güzel yerlerden bir tanesi gerçekten. Hem Antalya'nın sonu, yani so sonu, yani o boğucu sıcaklık yok. Hem de Ege'nin o soğuk denizi yok. Değil mi?
Evet, kesinlikle öyle. Hadi yiyelim, yiyelim. Hazırlıklarımız başladı. Bugün balık yapıyoruz. Dün, e, dün vardık zaten buraya. Dün et yaptık.
Şimdi bugün balığı ben yapıyorum. Ama insan salata yapıp bütün aslan payını kendine çıkartıyor. Yani ben hem ızgara hem kızartma balık yapıyorum.
Hayır, aslında salata yapmıyorum, anlatayım.
Sen her şeyi atlıyorsun.
Ben şimdi size roka salatası yapacağım. Bol domatesli ve peynirli. Ondan sonra şu gördüğün deniz börülcelerini yapacağım. Sonra fırında tereyağlı, kaşarlı e, mantarımız var. Ve sonra da değişik bir spesiyelle karşınızdayım. Havuç salatası yapacağım. <laughs> Bak kaç tane yemek oldu? Bir, iki, üç, dört tane meze yapıyorum size.
Maşallah. Maşallah.
Dört tane. Bir de tabii böyle davetsiz bir misafirimiz var bizim.
Peki buna ne yapacaksın?
Ayrılmıyor dibimizden.
Buna ne yapacaksın kızım?
Ona da artık balıktan, balıktan bir şeyler vereceğiz.
Kendi evi gibi bellemiş. Biz misafir gibiyiz ya.
<laughs>
Biz misafir gibi kaldık burada. O zaman Neslihan başlayalım artık.
Peki sen ne yapacaksın? Bir de onu gösterelim mi?
Ben ben levrek yapacağım. Izgara, ondan sonra kızartma istavrit yapacağım. Ama hep kendi sosumla.
Nerede? Nerede bunlar?
Ya götürdüm onları, şimdi dışarıda onlar.
<laughs> Hadi onlara gidelim mi?
Ben hazırlık göstereyim.
Hadi bir de balıklara bakalım.
Hadi bakalım. Şimdi benim için yemekte önemli olan göz doyacak. Yani göz doyduktan sonra karın doyar zaten. O yüzden sadece bu kadar yetmedim tabii. İstavritler biraz fazla büyük yalnız Neslihan bunlar ya. İnsan yiyecek boyuttan değil ama ne yapalım, bunu bulabildim. Benim mi suçum? Bunu bulmam, ben şimdi öyle bir adamlayacağım ki akıllar duracak, merak etme sen.
Bizi takip edenler biliyor. İki yıldır Kaş'a geliyoruz. Daha doğrusu birçok yıldır Kaş'a geliyoruz ama geçen yıldan beri villa kiralamayı tercih ediyoruz.
Geçen yıl villayı kiraladık. O gün bugündür de tadı damağımızda kaldı.
Evet, evet.
O yüzden sürekli villa kiralıyoruz. Şu an mesela
Şimdi niye villa kiralıyoruz onu anlatacağız size.
Evet, mesela şu an Nisan ayındayız. Sezon henüz açılmadı. Ama biz ona rağmen villa kiralamak istedik. E çünkü villa olduğu zaman daha bir özgürsünüz. İstediğiniz saatte yatıp, istediğiniz saatte kalkıp, istediğiniz saatte kahvaltı yapma özgürlüğüne sahipsiniz. Bu tamamen size bağlı.
Evet, aynı zamanda villada e, birçok e, konfor için seçenek, birçok konfora sahip. Bunların bir tanesi ne bileyim işte internetiniz burada da var. Housekeeping burada da var. Sürekli işte çöpünüzü alan, bir sıkıntınız olduğunda gelen çalışanlar burada da var. O yüzden ama en önemlisi, yani o yüzden derken havuz var. Manzara çok güzel. Barbekünüz hazır. Ee, bir evinizde elinizin altında bulunacak her şey bu evlerin içinde açıkçası.
Evet, biz Türkler için aslında konfor çok önemli. Yani otel dahi olsa evimizdeki rahatlığı, evimizdeki konforun aynısını arıyoruz. O yüzden Kaş'a gelirseniz Çukurbağa'da bu tarz evler, yani bu tarz villalar çok var. Normal villası da var, taş villası da var. Geldiğiniz zaman bir evin içinde bulunabilecek her şey, kahve makinesine kadar, tost makinesine kadar, tenceresine kadar her şey var elinizin altında.
Evet.
Ve tabii bence en büyük e, artısı da arkadaşlarınızla geldiğiniz zaman, ya hadi odalarda işte odalarınıza geçiyorsunuz, bir hazırlık süreciniz falan olur ya, hadi şu saatte lobide buluşuyoruz olayı yok.
Tabii.
Çünkü herkesin zaten özel bir odası var. İsteyen salonuna geçiyor ya da havuz başına geçiyor. Buluşma saati olmadan her an buluşabiliyorsunuz.
Bir de şöyle bir şey var bence. Şimdi sonuçta bu evler birilerinin, mülk sahiplerinin yerleri. Doğal olarak hani Kaş'ta, Çukurbağa'da villa sahibi olmak hani para gerektiriyor. Doğal olarak da bu insanlar da evlerini kendilerine göre son derece lüks bir şekilde döşemişler. Dayayıp döşemişler. O yüzden oldukça konforlu söyleyeyim ben size.
Yani bizim tavsiyemiz Kaş'a gelirseniz, ben bunu özellikle aslında Kaş için söylüyorum.
Evet.
Çünkü Kaş'taki villaların e, hem bulunduğu ortam, yani Çukurbağ olduğu için burada gerçekten o e, bina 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 yığınını görmüyorsunuz.
Evet.
Böyle yeşillikler içinde çok güzel villaları kondurmuşlar.
Bu manzaraya hepsi sahip neredeyse yani.
Evet, bu manzaraya hepsi sahip. Yani bir infinity pool'umuz var, önümüzde bu şekilde manzara var. Ses yok, trafik yok. O yüzden kesinlikle Çukurbağa'da villa kiralayın arkadaşlar.
Evet. Bu arada ekonomik olarak da çok pahalı bir gelmesin. Aslında evi birkaç kişiyle paylaştığınızda ekonomik de geliyor aynı zamanda.
İrtibat bilgisi istiyorsanız bizden lütfen aşağı yorum olarak yapın. Biz de size gereken irtibat bilgisini verelim ve Kaş'ta müthiş bir seyahat geçirin.
Haydi bakalım. İyi tatiller şimdi. Dört gün nasıl geçti anlamadık. Yaz gelmesi de Kaş çok güzeldi. Gezdik, tozduk, yedik, içtik, eğlendik. Üstelik de evin tadını çıkarttık. Şimdi gidiyoruz. Ege'den yukarı doğru çıkacağız. Şimdi ilk durağımız Fethiye. Artık orada yeni videolarla karşınızda olacağız. Şimdilik görüşmek üzere.